Evet, zaman zuhur ediyor. Hicrani Baba yine seyahate çıkıyor. Atı vardı. Atına da düldül derdiler o zamanlar çocuklar. Atıyla geliyor efendim, Vağından'ın yakınından geçerken, affedersiniz, Arduslan'ın yakınından geçerken çeşme yol kenarında, Arduslu'ya da yakın. Orada susazıyor, su istiyor. Bakıyor ki 12 tane kızlar veya bir gelin var işlerinde. Su istiyor, biraz nazlanıyorlar, su vermek istemiyorlar. Gelinin birisi olduğu gibi kispetiyle kuşanmış, elinde bir örgü örüyor. Hicrani Baba da su isterken vermiyorlar ya, bu sefer oturuyor, bakalım ne diyor bu kızlar topluluğuna. Bir takım sunalar çeşme başında dururken uğradım yığınaklarına. 12 dilber var, yandım birine, kızıl boya çekmiş dudaklarına. Vay vay dudaklarına. Hey, hey. Sarılı çemberi başından sıkmış, taramış zülfünü bir yana yıkmış. İnci taneleri gerdana takmış, altın küpeler var kulaklarında. Vay vay, kulaklarında vay. Ok gibi kiprikler kaşlara değer, salınma kız gelin cilasın döker. Allı fistan giymiş topuğu döver, tire çorap çekmiş ayaklarına. Hey, hey, ayaklarına. Hey, hey. Zülfün tane tane Zeliha yarın, korkam rüzgar değer çiçeğen barın. Doğru söyle dilber var mıdır yarın, el değmemiş benzer yanaklarına. Vay vay yanaklarına. Hey, hey. O arada gelin anlıyor ki buna laf atıyor. Hemen işlerinden kız çocukların biri diyor ki git diyor kaynatama haber ver. Kız çocuğu da gidiyor Hüseyin Ağa abdest alacak vaziyette. Hüseyin amca diyor bir adam efendim ablama laf atıyor. Kızım nasıl olur? Hemen oğullar odun yarıyormuşlar. Baltayı nazağı alan koşuyor. Adam Osmanlı Hüseyin Ağa demiş. Oğlum durun bakalım hele bu kimdir neyin nesi gidelim ben varım demiş. Düşün arkama. Gelirler bir 200 metre yürürler çeşmenin başına gelirler ki arkası Hicrani Baba'nın yola doğru köye taraf söylüyor. Oğulları vuracak oluyor hele hele gelinin kocası. Oğlum dur diyor hele bakalım dinleyelim bakalım kim diyor. O ara Hicrani Baba işte son sözünü söylüyor. Sendedir adab-ı erkan-ı usul, dertlere derman sendedir makbul. Güzeller bağ olmuş hicranı bülbül, gönlün konmak ister budaklarına. Vay vay dudaklarına.
Vay vay. Bunu söyleyince Hüseyin Ağa Hicrani Baba'yı kucaklıyor. Baba diyor, sen yeter ki söyle de nereye konarsan kon diyor. Ve Hicrani Baba'yı alıp getiriyorlar, konaklatıyorlar evlerinde. Söz sohbeti böyle yedirip içirip Kırzı'ya doğru yola veriyorlar.
Şu Kırzı şeyi seyahati nasıl olmuş? Aşağı Kırzı.
Aşağı Kırzı seyahatinde gitmiş akşam namazı, millet tabi dağılmış camilerden. Sağa sola bakmış Hicrani Baba, Allah Allah ya demiş, ben nereye misafir olacağım gibisine. İmam öteden gelmiş hoca. Atını almış, ver demiş, atını ahıra çekin demiş. Atını almış Hicrani Baba da atın peşine gidiyor. Hoca dönmüş demiş ki ya sen gelme kardeşim, otur orada. Bilmiyor Hicrani'nin aşık olup olmadığını. Gelme otur orada diyen de yok diyor hoca diyor. Ben diyor atımın nereye bağlanacağını bilmem lazım diyor. Benim diyor rahat edemem yoksa. O ara hoca da neden bırakmıyor? Uzun bir havlu var. Efendim girişte sağda evin kapısı namahrem diye koymak istemiyor içeriye Hicrani. Atı içeri çekiyor, Hicrani nasıl ki direniyorsa illa geleceğim diyor. Hemen atını döndürüyor. Al atın diyor, atına çekişine bir vuruyor. Git diyor, nereye gidersen git diyor. O ara atı alıp geliyor Hicrani Baba orada bir bacanın hogalına oturuyor. Elini atıyor kulağa söylüyor. Millet toplanıyor tabii. Orada da şunu söylüyor. Diyor ki seyyahı bülbülüm gül ardı sıra, konmaya gülzarı yok mu kırzının? Mecnun diye nas yığıldı başıma, bir semti kenarı yok mu kırzının? Bilmem vasfı halim ben kime verem, Mevlam himmeti de menzile erem. Haznedar elinde dolu cevherem, bir altın kantarı yok mu kırzının? Duyurmadım esrarımı bir ferde, kul olan dolanır hayırda şerde. Gece yarı oldu kaldım dışarıda, eşref hanedanı yok mu kırzının? Hicraniyen bu ad bana hava mı? Kul kulu reddetmek hakka reva mı? Gelin hocayla görün davamı, çavuşu muhtarı yok mu kırzının? Derken o yığılıp onu dinleyen millet, ya baba sen aşık Hicrani misin diyorlar. Buyur odaya gidelim ve odalarına alıyorlar. Sohbet devam ediyor. Yatsı namazından sonra gelen giden çok devam ediyor tabii. Hoca o ara yatsı namazından sonra gidiyor. Ya nedir buna itibar ediyorsun? Bunda da sanki ne var diyor gibisine. İşte o zaman diyor ki, hele bugün ateşime düşme pervane, hiç eksilmez sönmez nar vardır bende. Hocaya hitaben söylüyor. Cismimi erittim gör yana yana, bilmezsen ne acep kar vardır bende. Kurdum çadırımı yar otağında, kestirdim kolumu dost tuzağında. Hikmet yaylasında, kudret dağında, güneşten erimez kar vardır bende. Ne alem durmuş ne kervan gitmiş, ne haber alınmış ne gözler görmüş. Ne el destelemiş ne parmak dizmiş, elmas diye kutlu dür vardır bende.
Hicraniyem aşmaz aşka uğrayım. Kapısından içeri ben bir varayım. Getirdim derdimi kime sorayım? Çavuşu muhtarı vardır iç sinemde diyor. O ara diyor ki hocam ben diyor dedim ama sen de beni iyi ağırladın diyor. Fakat mahcup ettin. Yok Hicran'a baba sen bağışla affet beni diyor. Özür diliyor orada hoca. Muhabbete başlıyorlar sabahlara kadar. Oradan geçiyor efendim Masat köyüne. Masat'ta da uzun bir hikayesi vardır. Vaktim var mı bilmiyorum.
Onu da alalım da noktalayalım.
Heh.
Ya Farhunda'yı da alabilirim ya.
Daha geri dönemem. Ok yerden çıktı o yani indim.
He he he.
Orada Masat'a uğruyor. Kış zamanı tabi. Kar yağmış, sabah kalkmışlar ki. Hicran'da iştirak ediyor akşam üzeri namaza. Millet camiden çıkıyor. Bu da bir odaya girecek soruyor. Yavrum diyor, sokakta bir çocuk görüyor. Ben diyor bir perverim, yabancıyım. Nereye misafir olayım? Demiş ki şurası Muharrem Ağa'nın odası. Amca oraya gir. Atını bağlıyor böyle bir kapının dışında. Giriyor içeride oturuyor. Muharrem Ağa da camiden kalkıp geliyor. Bakıyor ki elleri böyle sövüye koymuş. İçeride bir şal elbisesiyle biri oturuyor. Allah Allah diyor ya bu kimdir, kim ne? Kardeşim diyor sen diyor bu haneden çıkıp da öbür haneye geç. Falancanın bir odası var. Benim buraya Bayburt'tan kaymakam gelecek. Daha nizam misafirlerim gelecekler. Mümkünse tamam ağa efendi çıkın diyor. Geliyor çıkarken kapının pekesinde oturuyor. Yalnız Muharrem Ağa şüpheye düşüyor tabii. O ara diyor ki Mevlam bir tüccara vermezse bir kar kapanır, kervanı yolda ne vardır? Bülbül gece gündüz şeker ah eder, söyle Muharrem Bey gülde ne vardır? Kün dedi kuruldu ezelden himler, nakkaşı billah'ta yedidir mimler. Devenin yununu giyerdi kimler? Şal ettin bizleri, pantol şal ya, bunu beğenmiyor.
He he.
Tan ettin bizleri şalda ne vardı diyor. İsmim hicrandır, gönlümüz dükkan, dilimiz kantardır, mal alır satar, yokla künyemizi hedefte 12 atar. Bizim ezelinden ihbarda ne vardı diyor Hicran ismiyle bunu Muharrem Ağa hemen kucaklıyor. Dur diyor. Sen benim hanedemsin diyor bugün. Milleti sesliyor. O ara yanı komşusunda da bir yaşlı kadın o zaman 80 yaşlarına dayanmış. Kocası ölmüş, genç oğlu o zaman gaz lambaları yakırlar tabii. Eve geç gitmiş. Niye? Orada aşığı dinliler. Muharrem Ağa'nın odasında. Cemaat orada. Tabii dağılmış saat 12-1 olmuş. Oğlan gitmiş eve. Anası demiş ulan oğlum nerede kaldın? Kuruttum sen gelene kadar demiş. Yahu çıra yaktım olmadı, lamba yaktım söndü. Yüreğim oynadı. Ana demiş bir aşık gelmişti. Hicranı diyorlar odada onu dinledik. Onun için geç kaldım. Ola oğlum ben aşıkları seven birisiydim. Hepiniz benim evlatımsınız orada. Hep benden küçüğünüz. Desem ben de gelsem dinlesem ne olurdu? Ben o aşığı görmem lazım. Ana demiş yarın Bayburt'a gidecek. Sabahleyin götürüm de gör olmaz mı? Olur oğlum diyor, yatıyorlar. Sabah kalkıyorlar. Hicranı Baba kahvaltısını yapıyor.
Yola verirken bu kadın da baston elinde oğluyla beraber yolun kenarına gelmişler. Hizani Baba atını çekerek geliyor. Tabii kısa boylu bir Hizani Baba. Esmer yüzlü, kara yüzlü bir adam. O ara kadına yaklaşan da kadın demiş ki, "Ula uşağım," demiş. "Aşık sen misin?" demiş. "Ana," demiş, "öyle değiller," demiş. "Ben de bilmirəm aşık mıyım neyim, öyle değiller." "Ana," demiş, "ne de yüzü kara aşık" diyen de Hizani Baba bu sözden etkilenmiş. Demiş ki, yüzü kara deme bana, neceleri benden kara, Süleyman'a öğüt veren karınca benden kara. Hakk'ın emrini buyuran, cümle varlığı duyuran, helal heramı ayıran, heceler benden kara. Lütfu Hakk'ın nazarında, cümle ruhlar pazarında, Beytullah'ın üzerinde örtüsü benden kara. Var mı bu esrara eren, el atıp da güller deren, hicraniye destur veren, hocalar benden kara deyip yoluna devam edip geliyor. Selamlar, sohbetler, sizlere sağlıcakla kalın.
Peki, çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ettik, sağ olun.